Bakir bir pazar olan Karadeniz, Ege ve Akdeniz havzası tamamen açılacak. Türkiye konuştuğumuz tüm denizler için tamamen bir üretim merkezi haline gelebilir.
Türkiye'de oldukça başarılı bir konumda bulunan rüzgar enerjisi sektöründe gündem yüzer santraller. Sektör kısa süre içinde deniz ve göl yüzeylerine santral kurmaya hazırlanıyor. Rüzgar enerjisi sektörü bu teknolojiyi Akdeniz, Ege ve Karadeniz havzasındaki ülkelere de ihraç etmeyi hedefliyor.
Benim şahsi görüşüm önümüzdeki 3-4 sene içerisinde deniz üstü rüzgar türbinlerinin çok daha fazla fazla gündeme geleceği şeklinde. Floating demiş olduğumuz yüzer rüzgar türbinleri bizim için çok önemli olacak. Ve bununla ilgili teknolojiler oldukça ilerledi. Ve şu an prototip türbinler dikildi. Ve birkaç sene içerisinde artık deniz zeminine sabitlenmesi gerekilmeyen yüzer temeller üzerinde deniz rüzgar santralleri devreye girecek.
ENSİA Başkanı Alper Kalaycı bu gelişmenin Türkiye için çok önemli bir fırsat olduğu görüşünde.
Tamamen bakir bir pazar olan Karadeniz, Ege ve Akdeniz havzası tamamen açılacak. Ve burada da ülkemiz çok önemli bir konumda yer alıyor. Çünkü bu Akdeniz havzası içerisinde ekipman üretimi anlamında lider ülkeyiz. Hatta İzmir ili olarak lider şehir konumundayız.
Türkiye, gelişmiş insan kaynağı, limanları ve tecrübesiyle bu alanda üretim üssü olmak için tüm imkanlara sahip.
İzmir ili veya Türkiye ülkemiz konuştuğumuz tüm denizler için tamamen bir üretim merkezi haline gelebilir. Bununla ilgili yetişmiş insan gücümüz mevcut, işçimiz, mavi yakalı çalışanımız mevcut. Yeterli mühendislik gücümüz fazlasıyla var. Çok ufak tefek düzeltmelerle, oynamalarla deniz üstü limanı haline gelebilecek limanlarımız da mevcut. Sadece Türkiye karasuları için değil, dediğim gibi tüm Akdeniz havzasını ve Karadeniz havzasını besleyebilecek, on binlerce hatta yüz binlerce istihdam yaratabilecek bir gelecek görüyorum bu konuda. Ve şu an pazar bu kadar bakirken bizim Türkiye olarak biraz böyle hızlı davranıp ufak tefek böyle önden adımlar atmamız gerekir diye düşünüyorum.
Kalaycı bu bakir pazardan büyük bir pay kapmak için hızlı olmak gerektiğine dikkat çekti. Lojistik kolaylığı açısından üretim tesislerinin limanlarda kurulacağını anlattı.
Deniz üstü rüzgar türbinleri karadakilerden daha büyük ölçülerde oluyorlar. Kanatları daha büyük, türbinler daha büyük oluyor. Bunları karada bir yerde üretip kıyıya taşımak çok meşakkatli. O yüzden direkt limanın içerisinde üretiminizi yapacaksınız ve direkt aynı limandan sevk edeceksiniz.
Kalaycı'ya göre tersanecilik ve rüzgar enerjisi ekipmanı üretimindeki tecrübe ile ülkenin üç tarafının denizlerle çevrili olması Türkiye'yi üretim üssü haline getirebilir.
Tersanecilik konusunda biliyorsunuz ülkemiz çok iyi konumda. Çok ciddi bir know-how mevcut tersanecilik konusunda da. İşte bu tersanecilik konusundaki bilgi birikimimizi, denizlerle çevrili olmamızın avantajını, artı rüzgar türbini ekipman üretimindeki yetişmiş iş gücünü bir araya getirebilirsek, dediğim gibi sadece Türkiye için konuşmuyorum, konuştuğumuz çok ciddi bir hacim için üretim üssü konumuna gelebiliriz.
Ve ben geleceği bunu burada, bu tarafta görüyorum.
Denizüstü rüzgar santralleri konusunda mevzuat ise henüz hazır değil. Yetkili makamların gerekli yasal çerçeveyi geç olmadan çizmesi çok önemli.
Şu an ülkemizde daha offshore veya deniz üstü tanımı bazı genelgelerde, yönetmeliklerde yeni yeni yer bulmaya başlıyor. Yani siz bugün ben böyle bir şey yapacağım deseniz şu an sizin karşınızda herhangi bir genelge, bir kanun hala mevcut değil. Ama işte biz önümüzdeki birkaç seneyi buna değerlendirmemiz lazım. Yani kanuni altyapımızı ortaya koyabilirsek gelecek yabancı yatırımcılar için buyurun bizim kanunumuz bu. Bu kanuna göre şunu yapma şansımız var, bunu yapamayız vesaire gibi. Bu kanun kısımlarını önümüzdeki birkaç sene gündeme getirip o regülasyonu oturtmamız lazım.